Uzunlukları yanlarında belirtilen yukarıdaki çubuklardan rastgele seçilen üç çubuğun bir üçgen oluşturduğu bilindiğine göre oluşan bu üçgenin dik üçgen olma olasılığı kaçtır? Görüldüğü üzere altı çubuk var. altının üçlü kombinasyonu altı, beş, dört, bir, iki, üç, altı, yirmi tane. Bu yirmi tane üçerli gruptan dokuz, on iki, yirmi beş, dokuz, on beş, yirmi beş, dokuz, on altı, yirmi beş. Üçgen oluşturmaz. Çünkü dokuz, ikisinin toplamı yirmi yedi, ikisinin farkı on üç arasında değil. Aynı şekilde on beş, yirmi beş artı dokuz ile yirmi beş eksi dokuz, on altı, on beş, otuz dört arada değil. on altı, ikisinin toplamı otuz dört, farkı dokuz çıkardığımızda on altı. Görüldüğü üzere üçgen eşitsizliğini sağlamadığı için üç tane üçlü üçgen oluşturmaz. yirmi eksi üç, on yedi. on yedi taneden dik üçgen oluşturma, dik üçgen olanlar dokuz, on iki, on beş dik üçgeni, on iki, on altı, yirmi dik üçgeni, on beş, yirmi, yirmi beş. üç tane. Olasılık üç bölü on yedi. Doğru cevap C seçeneği.